İstanbul Milletvekili Mustafa Ataş. Buyurun. Bir bok var burada. Buyurun Sayın Ataş.
Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım, ben biraz önce Tunceli Milletvekilimiz Sayın Kamer Genç'in bir doğru olmayan bilgisini düzeltmek için söz aldım. Çünkü konuşmamda belirttiğim husus yine Sayın Kamer Genç'in İstanbul Büyükşehir Belediyesi farklı yerlere para harcayacağına biraz da Tunceli'ye yardım etsin gibi bir ifade kullanmıştı. Bunun üzerine ben de Büyükşehir Belediyesi'nin Tunceli Belediyesi'ne bir çöp kamyonu verdiğini ve böyle bir yardımda bulunduğunu ifade etmiştim. Ayrıca iki bin tane de aileye hiçbir ayrım gözetmeksizin Tunceli'nin tamamına bu yardım kampanyasını yaptığını ifade etmiştim. Ancak biraz önceki konuşmasında ben Çemişgezek doğumluyum, evet, ama sadece Çemişgezek ilçesine bu yardımın yapıldığını ifade etmesi üzerine bu bilginin doğru olmadığını ve kayıtlara doğru bilginin geçmesini sağlamak için söz aldım. Tekrar bu kanunun İstanbul'umuza ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Bu tür yanlış bilgilerle kamuoyunu yanlış bilgilendirmenin de doğru olmadığını düşünerek bu düzeltmeyi yapma gereğini hissettim. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim.